Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle yeni bir videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlerle efsane bir hile göstereceğim arkadaşlar. Videonun devamı için aşağıda videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone değilseniz ab ab abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Video bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar dur, M H Loader diye bir şunu silip size göstereyim. Şuradan M H Loader dosyasını indiriyorsunuz. Şuraya attığımızda. Bu arada arkadaşlar burası Burası şey olacak.
Hit.
Birkaç dakikalık koruma şey olacak. Sonra şu M H Loader yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ve bu dosyayı siliyoruz. Yoksa silmezseniz log hatası verir arkadaşlar.
Bu arada bu hilenin adı Dword, Dword Vip Hack
V yedi nokta dört.
bir yedi dört.
Buradan reklam olayı, buradan reklam olayı tıklıyorsunuz.
Altı nokta.
Sonra şuradan gel şimdi. Hadi. Buradaki adrese giriyoruz. Ama iki saat girmedi arkadaşlar. Ben o yüzden şöyle yazıyorum. Dword Vip F P yedi nokta dört diyorum ve buradan adresine giriyorum. Arkadaşlar buraya bunu üye olmanız şart. Sonra eğer buradaysanız çıkış yap çıkış yapıp tekrar girmelisiniz.
Arkadaşlar siz üye olun ilk önce.
Yani üye olun.
Biz üye olduk.
Evet. Sonra bu yeşil yanar. Ama eğer sarı yanarsa sonra tekrar da şuraya tıklayıp bekleyin. Adres açılır. Sonra tekrar aynısını devam edin. Kapatın. Şimdi şunu kapatalım biz. Buradan oyun seç tuşuna basıp şuradan bilgisayardan Windows'a giriyoruz. Sizde yerel disk olabilir bu. Bizimkisi daha Windows yedi. Bayağı eski bir sürüm.
İstediğiniz oyuna yapabilirsiniz bunu.
Hayır.
Niye?
Böyleymiş. Denedik ya.
Aa, işte.
Sonra böyle. Çarınıza girersiniz arkadaşlar. Ben yan çarıma gireceğim. Normal çarım gümüş papatya sana.
Benimki de gümüş papatya.
Wolf Team hesabınızı oluşturduğunuzda. İşte aile Wolf işte. Tamam. Bu böyle çar var benim ya.
Ferman fotosu değil miydi?
Ne fena fotosu Jackson. O şey. Abimin eski çarı. Sattığı çarı. İyi hadi şu. Zaten onunla fazla oynamıyorum. Oh, ne fena. Şu neydi lan? Heh, böyle.
İnşallah ölmez, ölmezsiniz arkadaşlar envanter olunca.
Kalbinize dikkat edin arkadaşlar. Hadi ya. Geri işte şuradan.
Hemen bir çıkalım.
Hadi ya. Heh. Arkadaşlar şu an saatin körünü çıkıp saat sekiz. Şuradan görüyorsunuz. Hatta sekiz değil ya, bu saat bir saat geride, pardon. Saat dokuz, sabah köründe çekiyorum. Bunu muhtemelen dokuz Ocak'ta değil de on Ocak'ta izleyeceksinizdir. Yok ya, ne on Ocak'ta, on Ocak'ta ben atamam ya.
Bugün sekiz Ocak.
Ha?
sekiz Ocak bugün.
sekiz Ocak'ta bugün.
dokuz Ocak.
Ha, dokuz Ocak. Real envanter var arkadaşlar. Ben söyledim zaten envanteri. Tamam Jason. Sınırsız can da var. Cemaat gözüküyor mu ya? Umarım gözüküyorumdur. Yoksa üç dakika, dört dakika boşa gitmiş oldu. Insert tuşuyla menü açılıp kapatılır arkadaşlar. Delete'nin üstündeki. Arkadaşlar hileyi güçlülerin yanında yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü direkt ses alabiliyorlar. Önce kendi envanterimi göstereceğim zaten. Envanter bayağı bir eski. O yüzden hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Önce kendi envanterimi göstereceğim. Sonra Dword Vip Hack V yedi nokta dörtün envanterini göstereceğim arkadaşlar. Umarım ses de iyi geliyordur. Mikrofon yok neredeyse.
Silersen sil, bana ne be ya.
Şimdi bam bam bam.
Ama arkadaşlar çok kasıyor. Video çek. Ne bam bamım. Şu anlık böyle. Şimdi şuradan çıkalım.
Şu anlık böyle.
Şu an şundan şundan çıkalım.
Çıktı.
Inventory dedik. Diyemedik. Dedik real inventory dedik. Tamam dedik. Envanterimize baktık.
Şimdi
Aaaa! Arkadaşlar bu slotlar da var. Siz slotun kapalı olduğuna bakmayın.
siz sol kapı
Bu arada slotlar ilk sıraya gelmiyor. Şu üsttekiler.
Sili seni basacak ya da
Ultimate Pro tabii ki de.
bence ben sen tak. Aa, aa bak ben bu benim istediğim.
Hayır. Tamam. Olsun, bana ne.
Ben o takacak işte.
Tamam tak. Hadi o Ultimate Pro ya.
Evet ben para üstte biraz.
Ne üstesi ya? Aşağıda olması gerekiyordu.
Üstte.
Ama aşağıda olması gerekirdi ama.
Biraz geçtir.
Ama.
Ya da
Aha bak her yetmişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takılıyor. Magnum ilk sıraya takılmıyor. Altı farklar.
alt.
Tavsiye ederim. Sonra bıçak, mızrak.
Neyse.
Ya geç sıraya.
Kapıyı patlarsan yapma. İşte
Bu da altı biliyor arkadaşlar.
işte iki dakika bitti kadehi patlamaya.
Bomba da tararız.
Seni dünya
Hadi bize bakalım. A, A koyalım oraya da. A, A canım çekti ya. A, A canım çekti. G L mi alsak ya? G L alalım. A, A, G L çok şey oluyor ya. Canım çekiyor.
Bence alma.
C S tarayacaksın ya.
Tanıyacak mısın sen?
Aha.
Evet.
O yüzden kendi çarıma girdim ya. Yoksa yani asıl çarıma girerdim. Neden buraya girdim yoksa? Zayıf, zayıf alayım. Zayıf.
Bence P V P oyna, P V P. Bence o zaman herkes.
Bence de. Bence de P V P oynayalım.
Çünkü hemen çıkarlar.
Kimse, kimseyi rahatsız etmeyelim. Dur bir kit koyalım lan.
Peki tamam. Alt alacak.
Oraya koymadım galiba. Aynen koymamışım. Güç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ek.
Karakterde bir şey yok. Ekipmanda bir şey yok. Özelde.
Asma.
Asma durun durun. Bekleyin. Kurt Kralı.
A B üç.
Bahama. Ve Lavitan.
Ve güç topu.
Umarım ölmemişsinizdir arkadaşlar. Böyle çıkmaz arkadaşlar. Hiledeyken. E D S'ye girip çıkmanız gerek. Yani eğer çıkmazsa diyorum. Şimdi P V E değil. Hem birileri rahatsız olmaz. Bari girmişken dört kişilik oynuyor. Ha Machu Picchu.
Oh tamam. Maç piçi çok güzel.
Allah durun durun durun. Başlatma başlatma. Lan açmayı unuttuk. Açmayı unuttuk ya. Fly hack. Tam speed yapmayacağım. Karakter. Benim